Hepinize yepyeni bir F S on sekiz bölümden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çim tarlasını biçeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bu ikisini ekecek. Ben de bu e, New Holland T D sanırım altı e, şey yapacağım onlarla. E, tarlayı biçeceğim. Ya kırk saat sürdü şunu takacağım diye. İyi, neyse hadi. Gidelim arkadaşlar. Bir ilk önce çim tarlamızı biçelim. Ondan sonra gelip bunları da biçebiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle of hiç görmedim biliyor musun? Bekle ya. Şöyle iyice yanaşalım da boşalsın. Açılacağını hiç tahmin etmemiştim. Düşünmemiştim bile ne de. Açıldı. En azından içindekini boşalsın. İçinde biraz vardı. Tamam arkadaşlar. Şimdi onlara bir bitsin, bir yandan da eksin arkadaşlar. Biz de gidelim şimdi şey yapalım. Çim tarlamızı bir halledelim. İşin aradan çıkartalım onu. Ee, ilk hemen şöyle. Koyunlarımızın çimi bitmiş arkadaşlar. Mecbur çim yapacağız zaten. Bayağıdır bir onu bırakıyordum video yapacağım diye. Şimdi hemen bir şey yapalım. Kesicimizi alalım. Oo, çok yavaş. Olmaz. Olmaz. Çok yavaş. O zaman gidip buğdayı satacağız. Daha doğrusu e, ayçiçeklerimizi satacağız. Bayağı yavaş. Hemen gidelim. Takalım. Sonra da gidip en pahalı yere satalım güzelimizden. Neresiymiş? Burası. Hmm, tamam. Yakın. Arkadaşlar hatırlıyorsanız en son kasayı değiştirmiştik. Bayağı işimi görüyor arkadaşlar. Oynadım bayağı bir. Bayağı iş görüyor. Bu ikisi işini bitirsin. Bir ikisini de alıp bir şey yaparım. Diğer tarlaya götürüp çimimi biçelim.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, normalde başka bir video çekecektim arkadaşlar. Ee, bir arka, arkadaşımız çok istedi arkadaşlar, videonun devamının gelmesi için. O yüzden arkadaşlar bunu çekiyorum. Ee, şimdi gidelim. kırk bin paramız daha geldi. İyi bir para. Bayağı iyi para. Arkadaşlar F S yirmi indirmeye çalışıyorum. Ee, iniyorum. İniyor. Ama e, çalışmıyor. Ya telefonun sürümü yetmiyor ya da uygun bir sürüm bulamadım F S on yirminin. Hileli indireceğim. İndirmek de istemiyorum, böyle gerçekçi olsun. Onun grafikleri çok güzel. Ee, mesela arkadaşlar ben şimdi ekranı iki kere tıkladım ve ekranın e, ön kamera ve ekranı düzlüyor. Onda ekranı iki kere tıkladınız mı iç kamera alıyor. E, araçların iç kamerası da var, bayağı güzel. Bence o oyun tutulur ama inmiyor işte ben, benim telefona. Telefon normalde bayağı güçlü bir telefon ama olmuyor. Şimdi şunu da bir koyalım. <clears throat> Ee, bakalım şimdi kaç tane koyunumuz var. Koyunumuz az. Ee, şimdi onlar bitti mi? Bitti. Hadi. Şimdi bunu götürelim. Diğeri de arkamızdan gelseydi iyi olurdu da şimdi onu ayarlanana kadar bizi <laughs> geçer o kadar. Yani uzun sürüyor biraz. Ben geçiririm lan bunu. Geçiririm ben bunu buradan. Geçti zaten de. Hemen gidelim arkadaşlar. İlk bu tarlayı mı ekmişim? Aynen. Biraz daha hızlı olabilirsin be. Yani eliyle gidiyor da böyle bakınca yavaş gidiyor ki sanki. Oyuna bakınca. Şöyle ilk önce bir biçelim. Sonra namlu yapıcıyı getirip e, bunları toplarız. Namlu yapıcı. Hatta seni bir getirsen. Ondan sonra namlu yapıcıyı senin arkana taksan. Ne güzel olur bir de. Hızlıca hallederiz.
Bu oradan geçmeyebilir arkadaşlar. Burası biraz daha iyi. Şu anlık. Bir şuna devam edelim. Aa. Ha arkadaşlar bu arada Discord'umuzu yaptım arkadaşlar. Ee, ama daha çok eksiği var. Ee, o yüzden pek şey yapmayın arkadaşlar yani. Üzgünüm zaten tam yapamadığımdan. Aa, salın beni. Çok bildirim geliyor. Salın beni. Ne bildirimmiş kardeşim. Salın beni. Şey yapalım arkadaşlar. Diğerlerinin, diğerine namlu yapıcıyı takalım arkadaşlar. Bu bitsin, ben de ona kadar gideyim. Çim toplama e, aracımızı getireyim. Ses bayağı sıkıldı ya. Hah, böyle iyi. Hemen gidelim arkadaşlar. Ee, getirelim makinemizi. Ee, sanırım şey olmayacak arkadaşlar. Hmm. Bu tarlaları biçemeyeceğiz sanırım arkadaşlar. Videoyu on beş dakika yapmak istiyorum arkadaşlar şu an. Ee, şimdi alalım seni. Gidelim.
Arkadaşlar yüz aboneye veya elli aboneye geldiğimizde arkadaşlar bir yarım saat veya bir kırk dakikalık bir video daha koyacağım arkadaşlar. Rahat ol, rahat olun siz. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açıp ee, tıkandım la. Like atmayı unutmayın. Cidden tıkandım. Tamam arkadaşlar. Hı. Şimdi biz gidelim bu e, biçerimizi bindirelim. Biçeri iyi olurdu da neyse. Neyse. Yerimiz iyidir kardeşim. Şimdi elden kırma olsa da şuraya bir böyle yanaştıracağız mecbur. Tamam. Aç abi. Şu sese bakın arkadaşlar, bakın. Çalıştırma sesine gelin. Çok eski, sanki böyle bir traktör çalıştırıyor gibi. Hafiften şöyle dursun. Ee, şu namlu yapıcıyı da götürüp oraya bırakalım. Katı gübre remorkumuz dolmuş mu merak ettim şu an. Gidelim arkadaşlar. Ya bu oyunda traktörler hızlandı mı? Dönüş manevrası çok küçülüyor. yüzde elli oldu. Bir tane tarlamızı ilaç atalım bence arkadaşlar. Ee, şey olsun en azından katı gübre biraz iş görsün. Şu ta büyüyecek tarlamızı yapalım. Zaman durdurma olayı olsaydı zamanı durdururduk en azından. Büyümezdi. Şimdi büyürse bu işe yaramaz. Biz e, iş yaparlar yaparken.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim.